Embriyo yapıştırıcı tüp bebek tedavilerinde kullanılan bir çözelti veya maddeyi ifade eder. Embriyo yapıştırıcı embriyo transferi sırasında embriyonun rahim iç tabakasına, endometriuma tutunmasını artırmaya yardımcı olmayı amaçlayan bir ortamdır. İçeriğinde embriyonun rahime tutunmasına yardımcı olan hyaluronik asit gibi maddeler bulunur. Embriyo transferi sırasında katetere yüklenen embriyo ve embriyo yapıştırıcı rahim içine transfer edilir. Böylece embriyonun rahim içine daha iyi tutunması sağlanır. Bu yöntem özellikle daha önce başarısız tüp bebek denemeleri olan çiftlerde veya ileri yaş hastalarında tercih edilebilir. Seçilmiş vakalarda gebelik oranlarının artmasına yardımcı olur.